Herkese merhabalar, Türkçe Spikerli 3. videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ömer Bayram ve Gedson Fernandes ikilisini kıyaslayacağız. Galatasaray'ın iki kötü orta saha oyuncusu. Bakalım bunlardan en kötüsü hangisiymiş onu göreceğiz. İlk önce bir kadrolara bakalım. İşte kadrolar ve oyuncuların güçleri. Şimdi mücadeleye geçelim. Ve işte izleyicilerimizden gelen bir yorum. Evet arkadaşlar, analik ister misiniz? Eğer isterseniz bu yoruma like atmanız yeterli olacaktır. İyi akşamlar değerli futbol izleyicileri. Türk Telekom Arena'dan herkese merhabalar. İşte birbirinden kötü iki futbolcu. Bakalım hangi futbolcu daha kötü? Maça geçmeden önce işte şurada gördüğünüz gibi kanalıma abone olan kullanıcı sayısı çok az. Yani rica etsem videoyu izliyorsanız, beğeniyorsanız bir aboneliği yapıştırırsanız çok mutlu olurum. Ömer Bayram'ın vuruşuyla mücadele başladı. Kendi arasında pas yapıyor şu anda Gedson Fernandes. Hücuma doğru çıktı. Santrafor Gedson baktı kaleye, vurdu, gol! Gedson Fernandes 3. dakikadan golü atarak Ömer Bayram'a bir gözdağı veriyor. İşte Santrafor Gedson çok güzel vuruyor sol ayağıyla. 3. dakikada 1-0 öne geçiyor Gedson Fernandes. Ömer'in vuruşuyla yeniden başladı mücadele. Şimdi Ömer Bayram. Ömer orta sahada top çeviriyor. Santrafor Ömer topu aldı. Kaleye baktı. Verdi pasını. Bir vuruş dışarıya. Uzun bir top Gedson Fernandes'ten indirdi Gedson ama Ömer Bayram. Ve savunmada bir anlık boşluk olabilir. Ömer attı araya, çok güzel bir pas. Karşı karşıya kalabilir. Ama Gedson'lar çok güzel kapatıyor. Şimdi Ömer Bayram için bir kontratak şansı. Ömer. Uzun bir top Ömer Bayram'a doğru. Ömer karşı karşıya kalabilir ama çok ilginç bir vuruş yapıyor Ömer. İşte pozisyon tekrar izliyoruz. Böyle güzel bir uzun top geldi Ömer'e ve muazzam bir kafa vuruşu gerçekten. Topu kaptırmadı Gedson. Ve şimdi Santrafor Gedson'un verdi pasını. Baktı kaleye, vurmadı. Orta saha Gedson'a verdi. O da vurmadı. Yeniden orta saha Gedson. Gedson'a çok güzel top çeviriyor ve faul. Hakem verdi faulü Gedson'a.
Kaleyi cepheden gören bir pozisyondan frikik kazandı Gedson. Geldi, vuruşunu yaptı ve gol! İşte bu müthiş frikik golüyle kaptan Gedson 2-0 öne geçiriyor takımını. Maç 2-0 oldu ama Ömer Bayram'ın bundan hala haberi yok. Şimdi Ömer Bayram kaptırıyor topu. Gedson Fernandes kazandı topu. Şimdi verdi pasını karşı araya santrafor Gedson ve ona doğru bir top ama kaleci Ömer çıktı. Ömer Bayram eliyle gönderdi hemen. Stoper Ömer. Kendi arkadaşına çarptırdı topu ve Gedson araya girdi. Gedson karşı karşıya. Gedson vurdu, gol! İşte stoper Ömer burada orta saha Ömer'e çarptırdı topu. Gedson araya girdi. Karşı karşıya vuruşunu yaptı, golü attı. İşte burada bu büyük hata. Gedson karşı karşıya kaldı. Düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi. 39. dakika ve 3-0 oldu maç. Ömer yine kaptırdı topu. Gedson'lar için bir kontratak şansı daha. Şimdi orta saha Gedson. Verdi santrafora. Santrafor Gedson kaçtı araya Ömer. Son anda araya girdi. Şimdi Gedson Fernandes. Sol kanattan atak eğiliminde Gedson verdi pasını. Ofansif orta saha Gedson baktı kaleye, verdi santrafora. Gedson vurdu dışarıda. Şimdi Gedson Fernandes. Verdi santrafor Gedson. Kaptırıyor topu. Ve ilk yarı bitiyor. Ömer Bayram'ın ilk yarıdaki işkencesi sona eriyor. İlk yarı sonucu Ömer Bayram 0, Gedson Fernandes 3. İkinci yarıya Gedson Fernandes'in vuruşuyla başladık. Ömer Bayram araya girdi. Bir kontratak şansı. Ama atamadı topu Ömer Bayram. Top hala Ömer'de. Atak şansı devam ediyor. Karşı karşıya kalabilir ama Gedson çok dikkatli kalesinde. 21 yaşında tam bir görev adamı Gedson. Her ne kadar Galatasaray'da oynamayı unutmuş olsa da kendisinin görev adamı olduğu söylenir. Şimdi Ömer Bayram ne yaptığını inanın kendisi de bilmiyor. Ömer uzun gönderiyor ama kime? Şimdi Ömer Bayram sol kanattan atağa destek verdi. Ömer aradan nefis bir pas. Karşı karşıya kalabilir. Yerde kaldı, penaltı. Hakem beyaz noktayı işaret ediyor. Gedson'lara itiraz ediyor ama nafile. Ömer kendini çok güzel yere attı.
İşte çok güzel bir pas gelmişti kendisine. Vurabilirdi ama kendini yere atmayı seçti. Ve penaltıyı alıyor Ömer Bayram. Gedson kalesine dikkatli. Ömer geldi. Ömer vuruşunu yaptı ve gol. Ters köşe. 57. dakikada bu penaltı vuruşuyla skoru 3-1 yaptı Ömer. Bakalım buradan bir geri dönüş yapabilecek mi? Acaba bu gol bir uyanış golü olabilir mi? Gedson Fernandes sağ taraftan atağa çıkma eğiliminde şu an. Gedson verdi orta saha Gedson'a. Ondan santrafor Gedson topu aldı. Kaçtı ileri doğru. Şimdi Gedson Fernandes kaptırdı topu diyecektim ama faul. Gedson'lardan bir güzel frikik daha izler miyiz? Biraz uzak bir nokta ama Gedson kaldırdı topu ama top dışarı çıkmadan diğer Gedson yakaladı topu. Şimdi Gedson Fernandes çevirdi içeri doğru Ömer Bayram. Ve Ömer atağa çıkmak yerine geriye dönerek takımını rahatlattı. Şimdi Gedson Fernandes, Ömer araya girdi ve bir kontratak şansı. Şimdi Ömer Bayram. Ömer aşağıdan Ömer de atağa destek verdi. Ömer karşı karşıya, son anda Gedson. Hakem faulü verdi. Hakem burada avantajı oynatmıştı. Ve faulü veriyor. Ömer topun başında şimdi. Baktı içeriye, yaptı ortayı. Kafayla indirdi Ömer ama kime? Ve topu kaptırıyor Ömer. Gedson Fernandes girdi araya ve bir kontratak şansı Gedson'lar için. Dördüncü gol mü geliyor? Ömer Bayram, Gedson ama kaleci Ömer topa çok yakın ve elini alması gerekirken vuruş yapıyor Ömer Bayram. Gedson Fernandes çok güzel sürdü topu. Şimdi sol bek Gedson baktı arkadaşlarına. Çekti topu sağ ayağına. Gedson Fernandes. Şimdi Gedson Fernandes verdi santrafor Gedson'a. Vuruşunu yaptı savunma. İkinci pozisyon Gedson ve korner. Gedson Fernandes bakıyor arkadaşlarına. Yanına gelen bir arkadaşı var ama topu ona vermedi. Şimdi Gedson Fernandes yaptı ortasını. Ömer Bayram karşıladı. Ceza alanı dışı kaleye baktı Gedson, vurmadı. Verdi pasını. Şimdi santrafor Gedson vuracak, savunma. Ama top hala Gedson'larda, atak hala bitmiş değil. Gedson Fernandes ve kaptırıyor topu şimdi Ömer Bayram. Bir kontratak olabilir mi? Ömer. Geriye dönüyor Ömer. Şimdi orta saha üzerinde Ömer Bayram sürüyor topu. Verdi arkadaşına Ömer. Araya kaçan bir oyuncu var ama Gedson.
Şimdi sol bek Gedson verdi pasını sol kanat Gedson'a. Baktı Gedson içeriye, yaptı ortasını Ömer Bayram. Fernandes. Orta saha üzerinde yaptı pasını. Şimdi Gedson. Santrafor Gedson kaçtı araya, karşı karşıya vurdu, gol. İşte 82. dakikada bu güzel paslaşmalarla geldi Gedson. Bu ara pası ve karşı karşıya köşeye bir plase. Şimdi skor 4-1. Gedson Fernandes'ler artık çok rahat. Zaten 3 farklı üstünler. Ömer desen pas yapamıyor. Bu daha da rahatlarına geliyor Gedson'ların. Ve maç bitiyor. 4-1 yeniyor Gedson Fernandes Ömer Bayram'ı. Hangisi daha kötü serimizde Gedson Fernandes maçı kazanıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.